Çok uzun yıllardır NATO'nun içerisindeki birliktelikle ilgili bir takım sorun alanları vardı. Bu temelde ortak tehdidin tanımlanması üzerinden şekilleniyordu. Bu ortak tehdit Sovyetler Birliği sonrası bugün Rusya Federasyonu'nun agresif davranışlarıyla birlikte NATO'yu tekrar bir araya getirdi. Hatta genişlemesine de meşruiyet sağladı. Nitekim iki bin yirmi üçte Finlandiya, iki bin yirmi dörtte de İsveç bu meşruiyet üzerine NATO üyeliklerini elde edebildi.
Türkiye'nin onayıyla.
Evet ve Macaristan'ın en son bu e, beklentilerin yerine gelmesiyle yapıldı. Dolayısıyla NATO için bir can suyu oldu Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik bu işgali. Bu noktadan hareketle tabii ki Ukrayna Avrupa'ya olan yakınlığı ve doğrudan tehdidi merkezde hissettirmesi nedeniyle NATO için olağanüstü şartları ortaya çıkaran bir durum oldu. Ve NATO buradaki tehdidin Avrupa'ya yayılma etkisi nedeniyle her an teyakkuz halinde. Ancak NATO'nun bir güvenlik örgütü olduğu ve savunmaya yönelik refleks geliştirdiğini bildiğimizde doğrudan Rusya'dan NATO topraklarına yönelik bir saldırı yapılmadığı sürece NATO'nun ilk fitili ateşleyen taraf olması hem meşruiyet itibariyle hem de NATO'nun kurucu anlaşması itibariyle de bir tezat teşkil edebilir. Dolayısıyla NATO şimdiye kadar attığı adımlarda Amerika Birleşik Devletleri de bunu telkin etti. Daha çok Rusya'yı kışkırtıp Rusya'dan gelen saldırılar üzerine karşılık veren bir meşruiyet arayışı içerisinde. Ancak bu çok tehlikeli de bir güvenlik ikilemi. Çünkü sizin attığınız her adım Rusya'yı daha agresif hale getiriyor ve nitekim tehdit katsayısını kapasitesi olarak Rusya arttırarak geliyor. Ve son attığı füzelerle, balistik füzelerle şu mesajı verdi. Bu imkana Rusya sahip, eğer bir sıçrama etkisi arzu ediliyorsa Avrupa başkentleri Moskova'nın hedefi halindedir dedi. Nitekim ben NATO tarafından da bu mesajın alındığı kanaatindeyim. Dolayısıyla burada en önemli soru şu: Trump yönetimi ve yirmi Ocak'a kadar Biden yönetimi NATO'yu ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'ni Rusya ile karşı karşıya getirmek istiyor mu? Bence bu kadar istekli değiller. Ama bu dengeyi Trump yönetimine bir pimi çekilmiş bomba halinde bırakmak isteyen bir Biden yönetimi de var. Dünya kamuoyu da bunu bu şekilde yorumladı açıkçası.
Şimdi şunu da merak ediyorum hocam, Rusya, evet Putin bizzat kameraların karşısına geçti aniden. O yayın kesildi ve Putin çıktı ekranlarda ve açıklama yaptı.
Evet.
Bizzat bu ihtiyacı hissetmesi elbette zaten dikkat çekiciydi ama Rusya'nın elinde hakikaten bu füzelerden var mı? Varsa kaç tane var diye de tartışmalar devam ediyor. Hatta bunu kullanmamış olabileceği bile iddia ediliyor Amerikan basında, Batı basınında özellikle. Bu tartışmalara ne dersiniz? Yani Rusya bir blöf yapıyor olabilir mi elimde bunlar var diye?
Rusya blöften öte iki binli yılların başında Vladimir Putin iktidara geldiğinden bu yana en temel unsurlarından birisi silahlı kuvvetlerin modernizasyonu ve Rusya'ya yönelik tehditlerin bertaraf edilmesiydi. Nitekim Karadeniz jeopolitiğinde Gürcistan'dan başlayıp Kırım'ın ilhakı, daha sonra NATO'nun Karadeniz'deki misyonuna karşı Rusya'nın pozisyonu, Ve özellikle çok uzun yıllardır iki bin dörtten bu yana haritada da arkadaşlarımız koymuşlar, Kaliningrad'da Polonya'yı ve Baltıkları tehdit eden bir altyapıya sahipti. Dolayısıyla Rusya bu yatırımları çok uzun yıllardır yaptı. Ve balistik kıtalar arası füzelere de sahip açıkçası. Ve dünyada yaklaşık bin beş yüze yakın nükleer başlık sahibi, bu konudaki dünyadaki en geniş silah kapasitesi sahip ülkelerden birisi. Rusya'nın davranışlarını anlayabilmemiz için biraz Rus stratejik kültürüne bakmamız lazım. Ruslar için temel varoluşsal mücadele NATO çevrelemesine karşı koymak ve Soğuk Savaş sonrası kaybettiği kazanımlarını hem Rusya'nın imajı açısından hem de güvenlik doktrini olarak yerine getirmek. Rusya başta yakın çevre güvenlik doktrini, daha sonra iki bin yirmi yılında güncellediği nükleer doktrin ve Vladimir Putin'in ilan ettiği iki bin yirmi dört yılındaki nükleer doktrinde çok temel bir farklılık ortaya koydu. Birincisi şuydu: Rusya'ya doğrudan varoluşuna yönelik tehditler nükleer karşılıkla buna verilir. Nükleer tehdit alındığı zaman bu düğmeye basılırdı. Bugün verdiği cevapta yeni doktrinde şunu söylüyor: Rusya toprak bütünlüğüne yönelik bir tehdidi aldığında ve buna kim destek veriyorsa aynı misillemeyi o destek veren ülkeye de karşılık yapma hakkını verdi. Bu çok açık bir mesaj. Eğer Ukrayna, evet, evet tam olarak öyle.
Yani hem eşik düşüyor hem de tehdit tanımı genişliyor.
Bu tehdidin genişlemesi caydırıcılık kapasitesini arttırmak için Rusya'nın üstlendiği bir misyon. Aslında nükleer doktrin caydırıcı olması yönüyle diğer düşmanlara karşı verilen mesajları içeriyor ve diyor ki bu meşruiyeti ben bu doktrine göre kabul ettim ve eğer tehditte bir artış söz konusu olursa caydırıcılığımın kapasitesini tehdidi hissettiğim anda veririm. Topraklarıma düşse de düşmese de. Bu çok kritik çünkü şu mesajı verdi Putin. Ukrayna üzerinden beni cezalandırma sürecinde tehditte ve füzelerde bir artışa giderseniz ben de bunun aynısını size ve destek veren ülkelere. Ondan sonra bir harita yayınladılar. C N N Türk'te de tartışıldı. Rusya'dan Avrupa başkentlerine kaç dakikada bu Oreshnik ve diğer füzeler ulaşabiliyor?
Şimdi o zaman hocam orada bir virgül koyalım mı?
Ortalama yarım saat.
Çünkü Rusya caydırıcılığı mı artırıyor bu tutumuyla, yoksa gerilim mi tırmanıyor? Avrupa nasıl yanıt vermeye, nasıl hazırlıklar yapmaya devam ediyor?
Evet.
Çünkü iddialar havada uçuşuyor. Şimdi son olarak Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den sonra Fransa'nın da füzeleri kullanması yönünde Ukrayna'ya bazı izinler verdiği konuşuluyordu. Şimdi Le Monde gazetesinde, Fransız basınında bir de asker gönderme seçeneğinin yeniden tartışıldığı, ki Macron bunu ortaya atmıştı.
Evet.
Çokça tartışılmıştı. Dolayısıyla NATO içinde görüş birliği var mı yok mu? Nereye varır? Bunu biraz daha açarak devam edelim. Temsilcilerimiz de yayınımıza katılacak. Hemen bir kez daha aktaralım o iddiaları. Fransa ve İngiltere'nin Rusya'ya karşı savaşan Ukrayna askeri birlikler gönderme seçeneğini yeniden değerlendirmeye başladığı iddia edildi. Le Monde gazetesinin konuya yakın kaynaklara dayandırdığı haberine göre Donald Trump'ın yeniden Amerikan başkanı seçilmesi üzerine Fransa ve İngiltere Ukrayna'da başını çektikleri bir koalisyon gücü Oluşturulması seçeneğini yeniden masaya yatırıyor. C N N Türk Paris temsilcimiz Arzu Çakır-Morin ve C N N Türk Moskova temsilcimiz Siyamend Kaçmaz bize o sıcak adreslerden bu çok tartışılan iddiaların detaylarını aktaracaklar. Sonrasında Uğur hocamızla da yine değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoş geldiniz diyeyim Arzu, Siyamend. Arzu, özellikle seninle başlamak istiyorum. Fransız gazetesinin bu iddiasının ayrıntılarında neler var?
Büşra, senin de hatırlattığın gibi bu yeni bir iddia değil. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bunu ilk kez hatırlıyoruz Ukrayna'da Elize Sarayı'ndan canlı, özür dilerim, Elize Sarayı'ndan Ukrayna ile ilgili bir toplantıda canlı olarak vermiştik o toplantıyı. Orada bir öneri getirmişti Macron ve burada e, hiçbir ihtimali masa dışında bırakmadıklarını, asker göndermekte dahil dile getirmişti. Önce Almanya'dan çok sert tepkiler gelmişti, hatırlayacaksınız. İşte bu tartışmaların yaşandığı günlerden bugüne ciddi anlamda bu ihtimal masadan kalkmış değil, çok net bir şekilde tartışılıyor. Bunu söyleyelim. Özellikle Amerikan seçimlerinde, başkanlık seçimlerinde Donald Trump'ın yeniden gelişinin kesinleşmesi Avrupa'yı, Avrupa'nın adımlarını hızlandırdı. Eğer Amerika ordu göndermezse Amerika'nın en önemli vekili Avrupa'da İngiltere ve Avrupa Birliği içerisinde de ordusu en güçlü, Almanya'nın en zayıf noktası ordusunun güçlü bir ordusunun olmaması tarihinden kaynaklanan bir takım nedenlerle. Dolayısıyla İngiltere ve Fransa ilk akla geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki daimi üyesi ve nükleer güce sahip iki ülke. İşte bu çerçevede Fransa ve İngiltere, Donald Trump gelip yirmi dört saat içerisinde ben bu sorunu çözeceğim vaadini e, hatırlatarak yetkililer, bugün askeri yetkililerle de görüştük. Cumhurbaşkanı Macron'un askeri danışmanlarıyla da bu konuyu tartışma şansımız oldu. Açıkçası plan netleşiyor, bunu söyleyelim. E, İngiltere ve Fransa bölgeye bir anterpozisyonel birlik, yani iki taraf arasında bir tampon bölge oluşturacak ve e, önümüzdeki günlerde planlanan ateşkesin güvenliğini, ateşkese sadık kalınmasını sağlayacak bir askeri güç göndermeye hazırlanıyor. Bunu söyleyelim. Fransa'da eğitilen iki bin kadar Ukraynalı asker geçen hafta döndü. Bu askerler donatıldı, hem eğitildi hem de donatıldı. Savaş malzemeleriyle donatılarak Ukrayna'da e, sahaya gönderildi. Şimdi bundan sonra nasıl bir plan oluşacak, biraz detaylarını verelim isterseniz. Elimizde oldukça fazla detay birikti. Bu anterpozisyonel birlik dediğimiz, yani ta, tampon bölgeyi oluşturacak e, birlikler e, ateşkese bağlılığı sağlayacak, tarafların e, birbirine saldırıda bulunmasını engelleyecek, herhangi bir e, suistimal olursa e, sınırları müdahale edecek. Böyle bir birlik hazırlanıyor. Kesinlikle askeri yetkililerin söylediği de şu, e, kesinlikle e, Bir savaş, karadan savaşacak bir e, birlik hazırlamıyor Avrupa Birliği. NATO çerçevesinde de bu hazırlanmıyor. Bunu belirtelim çünkü NATO savunma örgütü bir e, saldırı e, kararı söz konusu olamıyor. Ayrıca Ukrayna NATO üyesi değil. Dolayısıyla şöyle bir e, koalisyon gücü oluşturulmak isteniyor şu andaki e, çalışmalar. Birincisi İngiltere, Fransa başta ve bu iki ülkenin başkanlık edeceği, bu konuda da tartışmalar var. E, İngiltere ve Fransa, yani Paris ve Londra başkanlık edecek bu koalisyona. Koalisyon içerisinde olmak için son derece gönüllü ülkeler var. Rusya'ya sınır olan e, Filis, e, özür dilerim, Finlandiya e, İs, e, ve İsveç gibi ülkeler var. Danimarka var. E, Baltık ülkelerinin tümü yer almak istiyor ve Polonya tabii başından beri Rusya'ya yakın olması ve işte e, Rus toprağını da kendi içinde barındırması nedeniyle e, en çok korkan, bundan sonraki hedefi izleyen Polonya'da bu, bu koalisyon içerisinde yer almak istiyor. Bunlar da bu gücü yönetmek istiyorlar ama e, Fransızların e, tavrı, daha doğrusu Fransız e, askeri camiasının tavrı çok net. Ordusu güçlü olan, yani e, bölgeye asker gönderen e, ülke liderlik eder. Büyük ihtimalle Londra ve Paris liderliğinde bir koalisyon oluşacak deniyor ve bu koalisyonun da devamını sağlayabilmesi için malzeme gönderebilmesi, savaş malzemesi, yani sadece asker göndermek değil, bunun devamlılığını sağlayabilecek en büyük iki ülkede İngiltere ve Fransa. Dolayısıyla bu iki ülkenin başkanlık etme ihtimali yüksek dediler. Evet, proje bu. Ee, şu anda tartışılıyor. Bugün NATO e, Büyükelçiler seviyesinde bir e, NATO-Ukrayna Konseyi toplandı ama dediğim gibi büyükelçiler seviyesinde ancak tartışılacak bu konu. Daha sonra üç dört Aralık'ta NATO Dışişleri Bakanları toplanacak. E, genel askeri tablo şu, bu da önemli, değerli bir bilgi. Şubat-Mart tarihine kadar bir e, ateşkes, dikkat edelim, barış değil, barış, barış planı değil, ateşkes planı e, söz konusu. Bu plana Avrupa'da masada olmak istiyor. Yalnızca e, Trump ve Putin arasındaki bir pazarlık değil, Ukrayna'nın yanında güçlü Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri olarak İngiltere'de dahil var olmak istiyorlar. Bütün çabalar bu yönde ve bölgeye eğer Amerika asker göndermeyecekse bunu İngiltere ve Fransa ve ona katkı yapmak isteyen koalisyon güçleri olacak. Plan böyle özetle. Şubat'a doğru bu planın yavaş yavaş uygulamaya gireceği yönünde bize e, iletilen bir takım analizler de var diyelim. Büşra, sözü yeniden sana bırakalım.
Peki Arzu, çok dikkat çeken bilgiler paylaştın. Bakalım neler olacak. Elbette bir dizi sorun var Uğur hocamıza ama öncelikle Siyament'ten de bilgileri alalım. Siyament, şimdi bunlar konuşuluyor. Fransız basınına yansıyan bilgiler de bu yönde. Yetkililerin açıklamaları da var. Rusya kanadından bu hamleye nasıl bir yanıt gelir? Şimdiden bir açıklama var mı? Çünkü uluslararası haber ajanslarına bakıyorum. Rusya diyor ki Ukrayna son günlerde yine iki ATACMS füzesiyle hedef aldı topraklarımızı diyor. Yani bu saldırılar devam ediyor Ukrayna tarafından.
Büşra, öncelikle şunu ifade edelim. Arkamda hemen, e, bilmiyorum ekranlara yansıyor mu? Başımın hemen tarafında Rusya Dışişleri Bakanlığı var ve İngiliz Büyükelçisi kısa bir süre önce Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı bilgisi e, geldi. E, görüşme bitti mi, hala devam ediyor mu bilmiyorum ancak İngiltere Büyükelçisi Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Zaten kısa bir süre önce de e, sanırım Rus, e, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan e, Ukrayna'ya asker gönderilmeyeceği ile ilgili bir açıklama gelmişti. E, Rusya kanadından baktığımız zaman e, böyle bir şeyin sorumsuzca yapılan ve düşünülmeden hareket edilen bir kesim tarafından e, verilen bilgiler ve özellikle de bugün Peskov'a soruldu. Kremlin sözcüsü şunu söyledi. Genellikle bu açıklamaları yapanlar gerçeklikten uzak ve sorumsuzca açıklamalar yapıyor ve isimlerini gizleyen kişiler olarak e, nitelendirdi. Her nedense isimlerini açıklamadan sorumsuzca ve zerre kadar e, sorumluluk duymadan bu tür açıklamaları yapıyorlar ifadesini kullandı. Ayrıca Batı'nın ve A B D'nin gittikçe bu olayı tırmandırdığını e, ifade ettiğine Kremlin sözcüsü. Onlar bu işi tırmandırdığı için biz balistik füzeye başvurduk ki zaten Rusya'daki e, genel e, kanı şu şekilde: Oreşnik füzesi kullanıldıktan sonra Putin'in yaptığı o güncellemeler nükleer doktrin daha fazla dikkat çekti ifadesini kullanıyorlar. Çünkü hem Lavrov benzer açıklama yapmıştı. Biz Batılılara şunu tavsiye ediyoruz. Bizim güncellenen e, nükleer doktrinimizi iyi okumalarını ve anlamalarını istiyoruz demişti. Fakat e, tabii buna karşılık e, ne zamanki e, bu e, balistik orta menzilli hipersonik füze kullanıldıktan sonra dikkat çekti ifadesini kullandı Kremlin sözcüsü. Rusya genel anlamda Batı'nın bu olayı olabildiğince e, ki en çok da Biden'ı suçlayan açıklamalar geliyor. Gider ayak Trump'a kötü bir miras bırakmak adına gerginliği tırmandırabildiği kadar tırmandırıyor ve bundan sonra da her şeye açık bir şekilde hareket ediyor ifadesini kullanıyor Rusya. Genel anlamda böyle bir görüş e, var. Bir yandan da e, tabii Rusya Dış İstihbarat Servisi Başkanı Narışkin'in açıklamaları vardı. Biz hiçbir şekilde e, dondurulmasını istemiyoruz bu olayın. Tamamen sadece uzun süreli bir barış olacaksa ve Rusya'nın güvenliği söz konusu olacaksa oturup konuşabiliriz ifadesini kullandı o da aynı şekilde, ama genel anlamda baktığımız zaman Rusya zaten müzakere masasından hiçbir zaman çekilmediğini söylüyor. Her ne kadar Rusya bir güç gösterisi yapıp o e, Oreşkin füzelerini e, ateşlemiş olsa da biz yine konuşmaya hazırız. Ama Böyle bunu dondurarak karşı tarafın güç kazanmasını sağlayacak bir ara verilecek bir formüle hiçbir zaman sıcak bakmıyoruz ifadelerini kullanıyor. Olacaksa sürekli bir barış olacaksa olsun, onunla ilgili konuşabiliriz ama onun da şartı şu: güncel koşullar göz önünde bulundurularak ve yine İstanbul'da üzerine varılan mutabakatın devamı şeklinde onu baz alarak ilerleyebiliriz ifadesini kullanıyorlar. Yine aynı zamanda tabii ki Rusya şunu da ifade ediyor. Kursk bölgesinde an itibariyle bir takım Ukrayna askerleri bulunuyor. Onların da oradan çıkarılmasını şart koşuyor. Yani konuşabilmemiz için önce oradan onların çıkarılması gerekiyor ve ondan sonra Rus masaya oturabilir. Ancak bir de şunu ifade ediyor. Biz her halükarda askeri olarak önümüze koyduğumuz hedeflerin sonuna kadar gideceğiz ifadesini kullanıyor. Zaten Rusya'nın barıştan önce kendi göbeğini kendi kesecek ifadesini kullanıyor. O da daha önceki yayınlarda da ifade ettiğimiz gibi o belirlemiş olduğu sınırlara ulaştıktan sonra yirmi kilometrelikte bir güvenlik koridoru oluşturup buradaki kendisi askeri çat, e, operasyon diyor, savaş demiyor hiçbir şekilde, askeri operasyonu sonuçlandıracağını ifade ediyor. Ama bir yandan da müzakere masasından da hiçbir zaman çekilmediğini ifade ediyor. Bugün Peskov yine aynısını tekrar etti. Evet, biz dedi kendi e, gücümüzü göstermekten geri durmuyoruz ancak müzakereye de hazırız. Putin her zaman konuşmaktan yana ifadesini kullandı. Zaten geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz e, Almanya lideri e, Putin'i arayıp telefonla görüşme gerçekleştirmişti. İlk adım atılmıştı görüşmeler adına. Tabii ki Rusya'da yine de gözler e, Trump'ın göreve gelmesi e, üzerinde duruyor. Çünkü her konuşmada mutlaka Biden'ın gider ayak bir şekilde tırmandırabildiği kadar olayı tırmandırmaya çalıştığı ifade ediliyor. E, sorunun e, ilk girerkenki soruda da şu vardı. Bugün Peskov'a da ifade edildi. sekiz balistik füze vurulduğu ifade edilmişti Rusya Savunma Bakanlığı tarafından Rusya sınırları içerisinde. Bunların e, ne tür e, füze olduğu veya menşeinin ne olduğu soruldu. Peskov bunu Savunma Bakanlığı'nın açıklamaya yetkili olduğunu ifade etti. Herhangi bir açıklama yapmadı ama e, genel anlamda Rusya zaten güncellenmiş nükleer doktrininde de ifade ettiği gibi e, biz varoluşsal bütünlüğümüze herhangi bir tehdit geldiğinde ki e, nükleer güce sahip bir ülke tarafından desteklenen bir ülke olsa dahi bizim onlara cevap verme hakkımız var ki Belarus'u da bunun içerisine kattı. Az önce stüdyodaki konuğumuz da ifade etti. Belarus toprakları da bunun içerisine dahil. Ee, Rusya genel anlamda özetleyeceğimiz gibi sahada üstün bir konuma geçtiğini söylüyor. Biz konvansiyonel silahlarımızı kullanarak zaten sahada üstünlüğü elde etmiş durumdayız.
Peki.
An itibariyle nükleere başvurmamız için herhangi bir sebep yok ifadesini de altını çiziyor.